Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size Student Coin'in daha önceden çok kısa bir şekilde sıfırdan üyelik videosunu göstermiştim. Yine tekrar ediyorum. Bizim grubumuza ait olan referans linkine tıkladığınız zaman arkadaşlar böyle bir sayfa çıkıyor. Sağ alt tarafta dil değiştirme var arkadaşlar. Buradan Türkçeyi seçiyorsunuz. Buradan Türkçeyi seçtikten sonra arkadaşlar sağ üst taraftaki bu üçlü simgece tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada kayd kaydol çıkıyor. Bu arkadaşlar hesapların hepsi denemelik hesaplar, bilginiz olsun. Hiçbir tanesi gerçek hesap değil arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Hiçbiri gerçek hesap değil arkadaşlar. Hepsi denemelik hesaplar. Denemek için, video at-, çekmek için açıldılar. E, telefon bile arkadaşlar şu anda deney telefonu, bilginiz olsun. E, benim deneylerde kullandığım telefon, e, ikinci telefonum, bilginiz olsun arkadaşlar. Hepsi bunların video için, sırf sizlere video çekmek için kullanılan argümanlar, araçlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ee, evet altı yüz yirmi altı, yedi yüz yetmiş altı, şunu girelim öncelikle. Şimdi arkadaşlar basit bir şekilde kaydolduktan sonra daha sonra giriş için e-postamızı yazıyoruz. E-postamızı gelen şifreye giriyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yaptıktan sonra, e, yani üyelikten sonra bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Siteye tekrardan giriş yapmış oluyoruz. Sonra arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi sıfır e, bakiyemiz var. E, bu benim kendi hesabım değil arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Bunlar deney hesapları. Hepsi deney için oluşturuldu. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar buradan geldik. E, tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Buradan bastığınızda bu e, normalde bu sıfır S T C ile E T H yazan yerde kaydol seçeneği var. Oraya tıklıyorsunuz. Bilgilerinizi giriyorsunuz. Bizim grubumuza ait olan referans linki çıkıyor. Ee, onun olduğu yeri işaretliyorsunuz. Bilgilere giriyorsunuz. Kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Launchpad'e katıl diyorsunuz arkadaşlar. Launchpad'e katıl dedikten sonra sizi buraya yönlendiriyor arkadaşlar. Yeni bir tur daha başladı bu arada. Ee, arkadaşlar şu anda güncel S T C bir dolara kırk beş S T C düşüyor. Arkadaşlar yine zamlandı. Ee, az önce burada e, dört bin altı yüz küsürdü. Yine zamlandı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Join Bus'e tıklıyorsunuz buradan. Ee, yazısına tıklıyorsunuz. Güncel fiyatlar burada arkadaşlar. Buradan ben e, diyorum ki en az bin dolarlık alırım artık. Bu saatten sonra çok az kalmış S T C'nin gelmesine. bin dolardan aşağısını göndermem diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan bir, e, bin dolara ne kadar düşüyormuş bir bakalım arkadaşlar.
bin yüz dolara elli bin tanesi bin yüz dolar olmuş arkadaşlar. Bu daha dokuz yüz elli dolar falan da arkadaşlar. bin bile değildi. Evet arkadaşlar, buradan seçiyorum. Bunların hepsi deney hesapları. Bunu giriyorum arkadaşlar. Bastım arkadaşlar. Burada Bitcoin, Ethereum, U S D C, e, Litecoin, D A I ve Bitcoin Cash ile arkadaşlar alınabiliyor. Biz L T C'yi seçiyoruz arkadaşlar. Buradaki L T C adresini gördüğünüz gibi kopyalıyoruz arkadaşlar. Sonra herhangi bir borsadan bunu alabiliriz. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Gate borsasından örnek veriyorum. Almayacağız ama size alıyormuş gibi göstereceğiz. Evet arkadaşlar. Daha sonra buraya geliyoruz. Buradan para yatırma, para çekme diyoruz arkadaşlar. Elimizde daha önce e, L T C almış ol-, oluyoruz. Buradan para çekme diyoruz arkadaşlar. Buradan e, L T C'yi buluyoruz. L T C'nin kendi ağı var arkadaşlar. Adres para çekme diyoruz. Buraya e, istiyorsanız L, e, S T C olarak, e, S T C olarak yazın. Arkadaşlar en az sıfır nokta bir L T C limiti var. Bu Gate borsasına, borsasının durumu. Binance'da farklı ve diğer borsalarda farklı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar komisyon miktarını göstermek istiyorum size burada. Önemli olan sıfır nokta sıfır sıfır bir L T C arkadaşlar. Normalde arkadaşlar bir L T C iki yüz yetmiş dört dolar güncel fiyatı. Bu da şu anlama geliyor. Sizin neredeyse çok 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 az bir şekilde çok düşük bir miktarda komisyonla, yok gibi bir komisyonla e, almanız demek. Arkadaşlar buradan yolla diyorsunuz. Yolla dedikten sonra e, burayla da bir işiniz kalmıyor arkadaşlar. Daha önceden gön-, seçtiğiniz bu e, S T C'deki size ait olan gördüğünüz gibi arkadaşlar bir daha kontrol ediyorsunuz. Bakın M P J diye başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, buradan yolla dediğiniz zaman Gate borsası sizden e-posta, cep telefonu ve fon şifresi gibi mükemmel güvenlik ister. Bu üç güvenliği dikkat edin arkadaşlar. Bakın çekim yaparken hatalı girerseniz ilk yeni kullanıcı arkadaşlarımız Gate sizi yirmi dört saat kilitler. Bu sizin güvenliğiniz için arkadaşlar. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, biraz rahatsızım, ses tonum düştü. Fakat bu videoyu acil çekmemiz gerekiyordu. YouTube kanalımıza da geçici olarak bu videoyu koyacağız. Daha detaylı bir video size çekeceğim arkadaşlar. Herkese iyi günler.